Sevgi, yaratılıştan sahip olduğumuz bir duygudur. Herkes bir şeyleri sever. Varlık sevgiyle kaimdir. Sıfatlarının çoğu sevgi ifade eden Yüce Mevla, bu alemi sevgi ve rahmet üzerine bina etmiştir. Alemin devamı da onun sevgisi sayesindedir. Sevgi taşımayan yürek ölü olduğu gibi, esası sevgi olmayan toplum da ölüdür. Sevgiye en ziyade layık olan, içimize sevgi tohumunu eken Yüce Mevla'dır. O sevdirmeseydi biz sevemezdik. Verdiği sevgiyi ondan esirgemek insana yakışmaz. Onu sevmek, onun için sevmek imanın kemalindendir. Yunus'un dediği gibi, yaradılanı Yaradan'dan ötürü sevmek bizim şiarımızdır. Sıkça sorulan sorulardan biridir. Aşık olmak günah mıdır? Bildiğiniz gibi aşk, nefsani olan duygusallıktan ziyade kalbi olan aşırı sevginin adıdır. Bu nedenle aşık olmak insanın elinde olan bir şey değildir. Ancak bu sevgiyi haram bir yolla eyleme dönüştürmek ya da dönüştürmemek bizim elimizdedir. Bu nedenle mukaddes şeyleri feda edecek kadar tapar gibi sevmek doğru değildir. Sevgide öncelik Yaradan'a aittir. Yaradılanı Yaradan'dan daha çok sevmekse şirktir. Allahü Teala bizleri şöyle uyarır. İnsanlar arasında Allah'tan gayrı tanrılar edinen ve onları Allah gibi sevenler vardır. Müminlerin Allah sevgisi ise daha kuvvetlidir. Allah hesabına sevilen şeylerin sevgisi de Allah'ı sevmek anlamına gelir. Mesela insanların anne babalarına karşı gösterdiği samimi saygı ve sevgi de Allah hesabına olur. Çünkü anne babayı şefkatle teçhiz eden ve onların merhametli elleriyle evlatları terbiye ettiren ilahi hikmet ve rahmet hesabına onlara hürmet ve muhabbet, Cenab-ı Hakk'ın muhabbetine aittir. İnsanların kendi evlatlarını Rahim ve Kerim olan Allah'ın hediyeleri olduğu için büyük bir şefkat ve merhametle onları sevmeleri ve onları himaye etmeleri yine Hakk'a ait sevgiler listesindedir. Allah için peygamberler, evliyalar gibi bazı insanları dost ve ahbap edinmek, onlara içten saygı ve sevgi beslemek de netice itibariyle Allah'a aittir. Peygamberlere gösterilen saygı ve sevginin Allah'a ait sevgi ve saygıyı temsil ettiği açıktır. Diğer insanlara karşı gösterilen sevgi de başka gayelerle değil, sadece sevdiği kimselerdeki iman ve salih amel cihetiyle ortaya çıkmış olduğu takdirde, bu gibi evliya ve salih kimseler Cenab-ı Hakk'ın dostları olduğu için Allah için sevmek kaidesi gereğince o sevgi, o muhabbet dahi Hakk'a aittir.
Keza eşlerin birbirlerini sayıp sevmeleri sadece dünyada değil, ebedi alemde de hayat arkadaşları olduklarını düşünüp, onları Allah'ın bir ikramı ve hediyesi olarak görüp sevmeleri de sonuçta Allah'a olan sevgi listelerinde yerini alacaktır. Demek ki dünyayı ve ondaki mahlukatı manayı harfiyle sevmek gerekir. Manayı ismiyle sevmek yanlıştır. Ne kadar güzel yapılmış demek gerekir. Ne kadar güzeldir demek yanlıştır. Bir de kalbin batınına başka muhabbetlerin girmesine meydan vermemek lazımdır. Allah'ın hatırını saymayan, onu hesaba katmayan her sevgi Allah'ı dışlayan bir sevgidir. Böyle bir sevgi ise lezzetten çok elem ve acı verir. Mutluluk yerine sıkıntı verir. Çünkü kalbin batını Allah'ı sevmek için yaratılmış, kalbin süveydası Allah'a sevdalı olmak için var edilmiştir. Allah için yaratılan bir cihazı ondan başkası için kullanmak, emanete hıyanet, gayrimeşru bir tavır ve bir yolsuzluk olduğu için arzu edilen lezzet ve mutluluk yerine elem ve keder akıtan bir musluk hükmüne geçer. Baki hakiki olan Allah'ın sevgisini taşımak, O'nun aşkını yansıtmak, O'nun cemal ve celalinin sevdalısı olmak için yaratılan ve bu yönüyle bir samed aynası olan kalbin içindeki sevda mahallini, fani, geçici, değersiz, kıymetsiz şeylere açmak, onu onlarla meşgul etmek, acı ve kederlere davetiye çıkarmak anlamına gelir. Rivayete göre bir gün Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali radıyallahu anh'a sorar. Ya Ali, Allah'ı seviyor musun? Evet ya Resulallah, seviyorum. Onun Resulünü de seviyor musun? Evet ya Resulallah. Kızım Fatıma'yı da seviyor musun? Evet ya Resulallah. Peki ya Hasan ve Hüseyin'i seviyor musun? Evet ya Resulallah. Bunun üzerine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, Ya Ali, gönül bir tane, sevgi ise dört. Bir kalbe bu kadar sevgi nasıl sığıyor? Buyurur. Hazreti Ali radıyallahu anh bu soruya bir türlü cevap veremez. Düşünceli bir halde evine döner. Hazreti Fatıma, Hazreti Ali'yi durgun ve düşünceli görünce meraklanır. Ne olduğunu öğrenebilmek için şefkatle, "Sizi durgun görüyorum, üzücü bir şey mi oldu?" diye söze girer ve eğer üzüldüğünüz şey dünya ile ilgiliyse kederlenmeye değmez. Ahiretle ilgili bir husussa nedir sizi üzen diye sorar. Hazreti Ali radıyallahu anh başından geçenleri anlatır. Hazreti Fatıma durumu öğrenince gülümser ve "Hadi babamın yanına var ve bu soruyu şöyle cevaplandır" diyerek bazı izahlarda bulunur.
Hazreti Ali'nin gönlü bu izahlardan hoşnut olur ve hemen Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna koşar. Ya Resulallah, insanın sağı, solu, önü, arkası diye yönleri vardır. Kalbin de böyle. Ben Allah'ı aklım ve imanımla, sizi ruhum ve imanımla, Fatıma'yı insani nefsimle, Hasan ve Hüseyin'i de babalığın tabi icabıyla seviyorum der. İki cihan güneşi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu cevap karşısında tebessüm eder ve "Ya Ali, bu sözler ancak nübüvvet ağacının dalından alınmış meyvelerdir" buyurur. Görüldüğü üzere temelinde Allah rızası bulunan bütün muhabbetler makbuldür. Allah'ın razı olmadığı muhabbetlerse kalbin manevi kanseridir. Allah için sevmek bir anlamda sevgiye, sevgiden başka karşılık tanımamaktır. İşte bu anlamdaki sevgi, imana derinlik ve zevk katmaktadır. İnsan da imanın tadını böylece tatmaktadır. Sevgide ölçüyü kaçırmak, insan için aklını yitirmek kadar kötü neticeler doğurabilir. Gönlünü ağyara kaptırmış bir kişi, düşman istilasına uğramış ülke gibidir. Hiçbir yerinde, hiçbir köşesinde huzur yoktur. İman izzetine ters düşen bir sevgi, mümini kendi kendisini inkara götürür. Bu da imanı ortadan kaldırır. İman olmayınca onun tadından bahsetmek zaten mümkün değildir. Selametle.